Dijital bağımlılık ve gençler. Günümüz dünyasında teknoloji hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline geldi. Özellikle gençler, günlerinin büyük bir kısmını akıllı telefonlar, sosyal medya, çevrimiçi oyunlar ve internet platformlarında geçiriyor. Peki, bu durum gerçekten zararlı mı? Dijital bağımlılık nedir? Gençlerin ruh sağlığına, sosyal hayatına ve akademik başarısına nasıl etki ediyor? Dijital bağımlılık, bir kişinin dijital cihazları, interneti veya sosyal medyayı kontrolsüz bir şekilde, hayatının diğer alanlarını ihmal edecek seviyede kullanması olarak tanımlanır. Uzmanlar, günümüz gençlerinin beyin gelişimi üzerinde bu bağımlılığın ciddi etkileri olabileceğini söylüyor. Sürekli ekrana maruz kalmak, dikkati toplama süresini kısaltıyor, hafızayı zayıflatıyor ve öğrenme becerilerini olumsuz yönde etkileyebiliyor. Sosyal medya, gençler arasında en yaygın bağımlılık türlerinden biri. Instagram, TikTok, Snapchat ve diğer platformlar, gençlerin saatlerini harcadığı sanal dünyalar haline geldi. Sosyal medyanın sunduğu like ve yorum mekanizması, beyinde dopamin salgılanmasına neden oluyor. Bu da tıpkı bir ödül gibi algılanarak kişiyi daha fazla bağlı hale getiriyor. Uzmanlar, bu durumun, tıpkı sigara ya da şeker bağımlılığı gibi bir döngü oluşturduğunu belirtiyor. Peki, sosyal medyanın gençler üzerindeki olumsuz etkileri neler? Sürekli online olma ihtiyacı, kaygı bozukluklarını artırıyor ve gençleri depresyona daha yatkın hale getiriyor. Sosyal medyada gördükleri mükemmel hayatlar, gençleri kendilerini yetersiz hissetmeye itiyor. Bunun sonucunda özgüven eksikliği ve kimlik bunalımları ortaya çıkabiliyor. Fenomenlerin yaşam tarzlarını taklit etme çabası, gençlerin kendi gerçeklerinden kopmasına ve sahte bir hayatın peşinden koşmasına sebep oluyor. Dijital bağımlılığın bir diğer önemli alanı ise çevrimiçi oyunlar. Online oyunlar, gençler için hem eğlenceli bir kaçış noktası hem de büyük bir bağımlılık kaynağı haline geldi. Çoğu oyun, oyuncuların daha fazla zaman harcaması için özel algoritmalarla tasarlanıyor. Özellikle çok oyunculu online oyunlar, gençleri sosyal hayattan koparabiliyor ve sanal dünyaya bağımlı hale getirebiliyor. Ayrıca, oyun içi satın almalar ve loot box adı verilen ödül sistemleri, gençleri adeta bir kumar sistemine sürüklüyor.
Fiziksel sağlık açısından bakıldığında, uzun saatler ekran başında oturmak, gençlerde göz sağlığı sorunlarına, boyun ve sırt ağrılarına, uyku problemlerine yol açabiliyor. Uzmanlar, mavi ışığın uyku düzenini bozduğunu ve özellikle yatmadan önce ekran kullanımının uyku kalitesini ciddi şekilde düşürdüğünü belirtiyor. Kalitesiz uyku, gün içindeki odaklanmayı düşürüyor ve akademik başarının azalmasına neden olabiliyor. Peki, çözüm ne? Dijital bağımlılıkla mücadelede en önemli adım, bilinçli teknoloji kullanımı. Gençlerin ekran süresini sınırlamaları, dijital detoks yapmaları ve sosyal hayatlarını dengelemeleri gerekiyor. Ailelerin ve eğitimcilerin bu konuda bilinçlenmesi, gençleri doğru yönlendirmeleri büyük önem taşıyor. Teknoloji tamamen kötü değil, ancak dengeli kullanıldığında faydalı olabilir. Gelişen teknoloji çağında, dijital bağımlılığın etkilerini anlamak ve buna karşı önlem almak, sağlıklı bir nesil yetiştirmek için büyük önem taşıyor. Teknolojiyi bilinçli kullanmak, gençlerin hem zihinsel hem de fiziksel sağlığını korumanın en etkili yolu.